Dostum, dostum bozok bir sürü alışveriş yaptım. Sana yiyecek şeyler aldım.
Sana paramızı boş yere harcama demiştim.
Dostum bak kurabiye aldım. Çünkü sen setindeki kurabiyeyi benimle paylaşmıyorsun.
Oğlum onlar yemek için değil.
Bir de elma aldım dostum. Yeşil elma aldım. Kırmızı elma aldım. Ondan sonra gittim muz aldım.
Tamam sofrayı hazırla da atıştıralım bari.
Olmaz dostum. Hepsini yedim çünkü.
Senin gibi arkadaşım ben.
Dostum kızma, bugün zengin olacağız seninle.
Ya nasıl zengin olacağız?
Dostum unutma, hala bir haritamız var.
Kardeşim zaten benim evimi patlatmasaydın benim bir sürü param vardı, arabalarım vardı, hepsini patlattın.
Dostum ufak bir hata olmuş olabilir.
Hata falan değil de beni kıskandığın için yaptın.
Dostum hataydı, anlamıyorsun beni.
Ah neyse, nerede bu harita dostum?
Dostum hemen yanında bak, yere koydum.
Kardeşim niye bu haritaya değer vermiyorsun? Bu harita bizim bu evden çıkış yolumuz.
Tamam dostum, çantaya atıyorum hemen. Çantamda dostum, artık güvende. Sinirli bozok, sinirlenme.
Sadece bu evden çıkmak istiyorum kanka.
Kanka dedin, hala kankayı seninle. Dostum motoru sürmek ister misin?
Hayır tabii ki, ben bu külüstürü falan sürmem.
Dostum lütfen. Sen sür, ben de haritaya bakacağım. Dostum çok hızlı gidiyorsun, yavaşla birazcık. Dostum sana yavaşla demiştim. Sen benim canımı hiçe saydın. Ben ölebilirdim.
Ama ölmedin değil mi? Yaşıyoruz şu anda ikimiz de.
Dostum lütfen bir daha hızlı sürme, korkuyorum.
Kardeşim bak, senin evine geldiğimden beri konuşmayayım konuşmayayım diyorum ama söyleyeceğim.
He, ne oldu kanka?
Seninle ilk tanıştığımızda aynı kilodaydık.
Evet kanka.
Nasıl oluyor da ben kilo veriyorken sen camış gibi olabiliyorsun?
Şey dostum, bunun bazı nedenleri var tabii ki.
Neymiş o nedenler kanka? Çünkü ben evde yemek falan görmedim ama sen ne hikmetse kilo alıyorsun.
Dostum nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ki.
Söyle söyle.
Ama kızarsın bana sen.
Ya kızmayacağım, söyle.
Dostum senin evinde bir tane kredi kartı vardı. Onu aldım, ben her gün dışarıdan yemek yedim.
Ne? Bu kıyafetleri de mi yoksa karttan aldın?
Evet dostum, hem de Empire mağazasından aldım. Çok pahalıydı ama çok kaliteliler.
Sana diyecek hiçbir şeyim yok benim. Atla motora.
Dostum kızmadığın için teşekkür edeyim.
Kes sesini. Umarım dedenin yatı limandadır.
Dostum bak, oradaki yat benim dedemin.
Umarım yalan söylemiyorsundur kanka bak.
Dostum ne yalan söyleyeceğim sana, bu yat bizim.
Oha arkadaşlar, yatın güzelliğine bakın. Madem böyle bir yatın vardı senin, biz neden senin evinde yaşıyoruz? Yatta yaşasaydık ya.
Dostum burası bana ev gibi hissettirmiyor. Baksana çok beyaz. O ev sıcaklığı yok burada.
Asıl burada ev sıcaklığı var.
Hayır yok dostum.
Eğer ki hazineyi bulamazsak bu yat benim olur.
Hayır bozok.
Arkadaşlar baksanıza, ben burada yatar uyurdum böyle.
Dostum pis bu yer, pis, sevmezsin sen.
Severim ben tabii ki. Neyse sen bu gemiyi sürmeyi biliyor musun?
Dostum biliyorum tabii ki, geldim.
Hayır hayır, ben süreyim en iyisi ya. Sen aşağıya geç otur.
Dostum ben sürmek istiyordum.
Hayır ben süreceğim.
Ama bu benim dedemin yatı.
Tamam neyse, seninle tartışmayacağım, sen sür. Bekle üst kata çıkayım bari. Üst taraftan birazcık etrafı gözetleyeyim. Arkadaşlar haritada yazdığına göre doğu yanında bir tane ada varmış ve o ada galiba burası.
Dostum ada gördü.
Hemen ne çabuk gördüm. Birazcık yavaşla. Azıcık bu geminin tadını çıkarmak istiyorum. Kaç gündür senin koltuğunda yatıyorum ve orası çok rahatsız.
Dostum kes sesini bak, adaya geldik.
Bilmediğimiz bir şeyle karşılaşabiliriz burada.
Dostum adalar benden soyuyor. Benim dedem maymundu.
Neyse bu adada yaptığımız her şeye dikkat etmemiz lazım. Öncelikle altın dedektörlerimizi çıkartalım ve etrafı arayalım birazcık.
Dostum burada bir şey buldum galiba.
Burada Burada sadece boru var dostum.
Dostum o boruları çalalım ve satalım.
Hayır öyle bir şey yapmayız, görmüyor musun? Üzerinde parıltılar var. Bu demek oluyor ki hala elektrik var.
Dostum elektriği de satalım.
Kardeşim altınları...
Dostum yardım et bana bozok. Dostum bu çok kötüymüş.
Bekle, kurtulman için galiba tek bir yol var. Haberlerde görmüştüm.
Dostum ee, hem elektrik yaptı beni hem de sopayla vuruyorsun. Sen nasıl bir arkadaşsın?
Ama iyi geldi değil mi?
Dostum bozok burada çok tehlikeli şeyler var. Bence burayı kazmamız lazım. Altın burada gibi. Hemen işe başlıyorum ben.
Oğlum manyak mısın? İskeletin olduğu yer kazılır mı?
Dostum bunlar altınları bulamamışlar. Demek ki burada altınlar. Baksana nasıl ötüyor.
Dadi dadi.
Dostum burada ganimeti buldum ben. Buradaki kıyafetler ganimet.
Eğer ki haritada yazan hazine buysa seni de bu adamların yanına gömerim.
Dostum en büyük hazine kıyafet.
Niyeymiş?
Sen en son ne zaman üstünü değiştirdin kokuşmuş bozok?
Oğlum bende bu kıyafetten yirmi otuz tane var. Sürekli yıkayıp yıkayıp değiştiriyorum.
He, hep aynı şeyleri giyiyorum demiyorsun da değiştiriyorum diyorsun.
Dedim ya yirmi otuz tane var diye.
Bozok kıyafet istiyor, bozok kıyafet istiyor, bozok kıyafeti yok, bozok kıyafeti yok.
Yani ölülere saygısızlık yapmayalım en azından. Bırak şu kıyafetleri artık.
Tamam bozok kızma.
Onların kıyafeti zaten bu belli ama gel buraya kazalım bir.
Dostum ben dedektörü açtım, burada hiçbir şey yok.
Belki derinlerdedir.
Dostum bu dedektör çok derinliği görebiliyor. Burada hiçbir şey yok diyorum sana. Gel adanın diğer yerlerini keşfedeyim bozok.
Tamam geliyorum. Eğer bir şey görürsen bana söyle.
Bozok buldum bir şey, ne buldun? Burada midilli buldum. Lütfen bunu eve götürelim lütfen lütfen.
Oğlum biz daha kendimize bakamıyoruz. Ata mı bakacağız?
Dostum bu midilli çok tatlı ama.
Kardeşim biz daha kendimiz yemek yiyemiyoruz. Başlatma şimdi midilline.
Dostum böyle bir midillimiz olduğunu düşünsene, çok havalı olmaz mıydı? Beyaz midilli ben ve sen. Muhteşem üçlü.
Hayır olmazdı. Büyük ihtimalle o at bizde yaşamaya başlasaydı onu pişirir yerdik.
Dostum at eti yenmez ve sen çok acımasız olmaya başladın.
Allah Allah, acaba neden? Evimi patlattığın için olabilir mi?
Dostum bana kızmayı bırak da karşıya bak.
Ver bakayım dürbünü bana.
Al dostum.
Bizim gemi burada. İskeletler ve kıyafetler orada.
Dostum karşıya bak diyorum sana.
Aa, burada arkadaşlar kocaman bir korsan gemisi var. Orada belki işimize yarayacak bir şey bulabiliriz.
Dostum bu çok iyi. Hep bir korsan gemisine binmek istemiştim.
Korsanlar uzun zaman önce ölmedi mi?
Evet dostum sadece filmlerde vardı onlar. Ama şanslıyız ki burada da görebiliyoruz.
Dur dostum oradan gitme. Gitme bak, köpek balığı falan olabilir.
Dostum ben hiçbir şeyden korkmam.
Tamam ben de geliyorum o zaman. Sonuçta arkadaşlar o önden gitti. Hiçbir şey olmadı.
Dostum kaç kaç köpek balığı var burada.
Ne? Köpek balığı mı var? Koş hemen.
Dostum az kalsın popomu sıyıracaktı.
Buradan güvenli güvenli geçmek varken bizi oradan götürüyorsun ya.
Dostum ne bileyim ya, deniz bir an güvenli zannettim. Dostum işte buydu o köpek balığı. Şunun dişlere bak ne kadar çirkin.
Kanka baksana korsan gemisi sürüyorum. Ne oldu, ben korsan mı oldum?
Dostum ben de gözcü oldum.
Evet Miço, ne görüyorsun söyle bana.
Dostum bir bok göremiyorum bundan. Her yer deniz. Sonsuz deniz var burada.
Neyse gemiyi sürmeyi bırakalım da etrafı arayalım.
Tamam kaptan. Dostum dostum. Burada burada.
Arkadaşlar evet, haritanın son parçasını bulduk.
Dostum zengin olacak mıyız gerçekten?
Ya neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz ama büyük ihtimal olacağız.
Dostum sonunda.
Sen hazineyi çantana at ve gidelim buradan.
Dostum gitmeden önce şu köpek balığını da öldürsek mi?
Yapalım mı cidden böyle hayvan hakları falan?
Yapalım dostum. Hayatımda hiç köpek balığı eti yemedim.
Galiba yeterli değil, baksana hala yaşıyor.
Dostum bu köpek balıkların derisi çok güçlüymüş.
Neyse köpek balığıyla uğraşmayı bırakalım bence. Sonuçta onun da bir ailesi var.
Haklısın dostum. Biz buradan gidiyoruz köpek balığı. Aa! Aa bozok yardım et bana, köpek balığı götümü ısıracak.
Dostum çık yukarıya hemen. Tırman tırman tırman, bir daha sakın düşme öyle, manyak mısın? Allah'tan seni fark etmedi, bir de köpek balığını ateş ettin o kadar.
Dostum çıkamıyorum buradan.
Düzgün zıplaman lazım he.
Dostum çok korkunçtu. Altıma sıçtım galiba. Bu saatten sonra bu gemiyi ben süreceğim. Bir daha asla oraya gitmem. Az kalsın düşüyordum.
Tamam köpek balığından uzaklaştık zaten. Sıkıntı yok. Sağ, sağ tarafa doğru sür, sağ tarafa. Cennet şelalelerine doğru gidiyoruz. Orada bizi ne bekliyor hiçbir şey bilmiyorum Miço.
Benim adım Miço değil. Ben kaptan olacağım.
Hayır kaptan benim. Bu geminin kaptanı benim. Sonuçta...
Dostum ama bu gemiyi ben buldum. İlk ben gördüğüm için de kaptan benim. Sen Miço'sun.
Tamam Miço benim. Kes sesini. Sadece şu karaya doğru sür artık.
Dostum tamam geldik. Allah'tan motorumuz burada duruyor. Çalmamışlar.
Ya kim ne yapsın bu külüstür motoru?
Dostum öyle deme ya. Sen de sürekli benim eşyalarıma laf atıyorsun ama.
Cennet şelaleleri haritaya göre sol tarafta.
Dostum yavaş sür şu motoru bak çok kızacağım.
Tamam cennet şelalesi bak burada.
Ya benim babam beni her gün buraya getiriyordu. Burası cennet şelalesi falan değil. Burası boklu şelale.
Lütfen birazcık dinlenelim sadece.
Dostum sana muhteşem bir sofra hazırlayacağım. Sen bugün çok büyük bir şey hak ettin.
Niye sadece bugün?
Bugün sana inanıyorum Bozok. Sen o büyük hazineyi bulacaksın.
Oradan bağırmayı kes. Buraya gel. Etler yanacak.
Dostum geldim geldim.
Bunlar sahte et falan değil değil mi?
Hayır dostum sana sahte değil miyim ben? Al bakayım Bozok, afiyet olsun.
Peki sen bu etleri nereden aldın?
Dostum senin karttan aldım.
Ah, umarım umarım dostum hazineyi buluruz.
Dostum bulacağız, ben inanıyorum.
Bu arada hava kararmaya başladı.
Dostum sabah olunca mı gitsek acaba? Arkamızdaki yerde yatabiliriz.
Uyumak istiyor musun?
Dostum ben karanlıktan korkayım biliyorsun.
O zaman şimdi gideceğiz.
Dostum sen de ben ne dersem tersini yapıyorsun.
Ben motorla geleceğim, sen önden yürü. Cennet şelalelerinin arasından geçmemiz lazımmış.
Dostum ben de motora binmek istiyordum ama.
Hayır olmaz, motor sadece benim için. Sen önden yürüyeceksin ve etrafı kontrol edeceksin. Bak ben de ışık açtım buradan sana.
Dostum buradaki suyun altında biraz yüzelim böyle.
Motor takıldı burada, gel yardım et bana.
Dostum bekle geliyorum ya. Sen de bir motor sürmeyi bile bilmiyorsun. İttireyim arkadan seni dur. Hoppa. Ah! Dostum motor galiba duş almak istiyor. Sen bana sürdürtmedin gördün mü? İkimize de nasip olmadı.
Arkandayım, gidelim buradan. Aralardan geçeceğiz, çok dar yerlerden geçeceğiz. Dikkatli olmamız lazım. Önden sen git istersen.
Dostum tamam ben kuvvetliyim. Onları döveyim. Dostum buralar tertemiz. Hiçbir şey yok.
Biliyorum zaten, bu yüzden seni önden yolluyorum. Etrafı kontrol et diye.
Dostum burada sol tarafta yol yok. Sağ tarafa gitmemiz lazım galiba.
Zaten haritada da öyle diyordu. Sağ tarafta diyordu. Gizli bir mağarayla karşılaşacaksın ve parolayı söylemen lazım diyordu.
Parola neymiş dostum?
Parola sevgiymiş.
Nasıl yani? Sevgi, sevgi, sevgi. Olmuyor dostum.
Sevgi derken ya sarılmamız lazım.
Nasıl sayacağız ki?
Ha, yaklaş yanıma. Gel böyle, gel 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 gel.
Yani sayacak mıyız gerçekten?
Dostum şu an nasıl hissediyorsun?
Sevgiyle donatılmış gibi hissediyorum dostum.
Eğer sevgiyi gerçekten içinde falan hissediyorsan kapıya yaklaşabilirsin.
Dostum açıl susam açıl. Sevgi, sevgi putecikleri geldi. Bozok.
İnanmıyorum. Buradaki şeyler de ne?
Evet galiba zengin olduk.
Dostum sonunda oradaki evde yaşamak zorunda değil. Seninle beraber muhteşem bir eve çıkayım ve sonsuza kadar yaşayalım, yemek yiyelim.
Eee kanka sana bu arada bir şey söyleyeceğim ben.
Dostum şuradaki altınların güzelliğine bak.
Dostum şimdi bak buradaki ağır, sarı, belki satılıp satılmayacağı belli olan altınları mı istiyorsun?
Ee?
Hani diyorum ki buradaki altınlar zaten çok ağır, taşıması çok zor. Ve yani belki kimse satın almaz bunları.
Ee?
Yani diyorum ki kanka bu altınlar çok ağır, çok zahmetli.
Ee?
Acaba sen altınları almasan da sen buradaki muhteşem iPhone altı Pro Max ve buradaki parayı mı alsan?
Yani bilemiyorum dostum, haklı olabilirsin. Sonuçta o altınları kimse satın almayabilir.
Evet bence de onun yerine buradaki beş yüz gigabaytlık iPhone altı Pro Max ve yanındaki paralar.
Dostum sen beni salak mı sandın?
Hayır tabii ki, ne alaka?
Sen şu an bana yardım etmek için buradaki asıl ganimeti bana vermeye çalışıyorsun.
Evet kanka öyle.
Sen gerçekten iyi bir dostsun Bozok. Şu paraya bak bebeğim. Harca harca bitmez. Ve artık o külüstür telefondan da kurtuldum. iPhone altı Pro Max'im var, hem de beş yüz gigabayt.
İşte bu, işte bu. Gel gel seni yolcu edeyim kanka. Paraları git çal. Telefonla da arkadaşlarına hava at. Paraları da harca git yemek ye, keyfine bak.
Dostum Bozok sen iyi bir insansın.
Lan çekil, kapı ezilecek seni.
Seni seviyorum Bozok.
Arkadaşlar kandırdım enayiyi. Şuradaki paralara bakın. Şimdi bunları bozdurmam lazım tabii ki. Ama bir sonraki videoda sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bu dakikaya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bozok aşireti. Bay bay. Videoyu beğenmeyi unutmayın.